Selamlar. Bugün Minecraft Hardcore Survival serisine başlıyorum. İlk bölümde biraz etrafı keşfedip küçük bir baraka yapacağım. Ardından biraz aksiyon yaşayacağız. Video hoşunuza giderse like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bu beni çok mutlu eder. Evet, şöyle dünyayı oluşturuyorum. Güzel bir yerde doğduk gibi. Şöyle oyun biraz takılıyor ilk açıldığı için, o düzelecektir birazdan. Şöyle birazcık ağaç kırarak başlayalım. Burada bir sürü kurt var ve renkleri değişik. Ben bu arada bu sürümü oynamadığım için çok fazla bilmiyorum. bir yirmi bir sürümündeyim şu an. Onu da öğrenmeye çalışacağız artık. Ve burada orman yanıyor. Birazcık taş kırayım. Akşam olmadan yün bulabilirsek çok güzel olur. Yoksa mahvolduk. Aha, demir var burada. Ee, bu arada bölümleri çok uzun tutmayı düşünmüyorum. Daha kısa atıp daha sık video atmayı planlıyorum. Aha, koyun. İlk bölümden evde yapmayacağım bu arada yine. Şöyle küçük bir baraka gibi bir şey yapabilirim. Ama evi ikinci bölüm yapmayı düşünüyorum derken tamam, ilk geceyi atlatırız artık. Bir sürü koyun var burada. Şöyle bir şuradan birazcık taş kazalım. Bu orman niye yanıyor anlamıyorum ya. Buradaki de yanıyor. Arkadaki de yanıyordu. Bayağı bir koyuna rastladım bu arada. Şunları da alayım da şu anlık bana yeter gibi bu yemek. Şöyle şeker kamışlarını alayım. Burada bayağı bir hayvan varmış bu arada ya. Güzel yer yani. Buraya kurulabilirim aslında ama yakınında mağara falan yok. Ben şu biyomdan çıkamadım bir de. Huş biyomu bu herhalde. Ah, ne var orada? Gemi var. Batık gemi var. Bu da nasıl bir yerde abi? Ben bunu almam ya. Hiç uğraşmak istemiyorum. Şöyle koordinatlarını chat'e yazdım. Sonradan almak istersek alırız ama şu an uğraşmak istemiyorum gerçekten. Hemen şöyle uyuyalım şurada. Gece olmadı mı daha? Gece olmadı mı? Şöyle kıyıdan kıyıdan gidiyorum bakalım. İleride normal biyom var. Herhalde orası doğduğumuz kısımlar zaten. Oo, bayağı acıkmışız. Bu arada şu ağacı ben bir kırmak istiyorum. Bir de fidanı varsa onu düşürürsem efsane olur. Çünkü gerçekten rengi güzel bunun. Ev yapımında falan kullanabilirim. Tamam, fidanı aldık. Evet, şöyle uzun uğraşlar sonucu dört tane fidanını düşürdüm. Aa, kocaman gölle bir tek burada bu çiçek açmış. Tek bir toprağın üstünde, çok değişik. Şey mi yapsam? Şuraya ev mi yapsam? Ben buraya ev yapacağım ya. Burada tavuk mu var? Çıt çıt sesi duyuyorum. Ulan. Aa, aslında şuna mı yapsaydık? Biraz daha yüksek. Neyse, yaptık bile ya. Şöyle kenarındaki ağaçları da kırayım hazır. Etrafı açılsın, böyle güzel dursun biraz. Üçüncü günde maden arayacağım. Bir de şuranın koordinatını bir hemen chat'e yazayım. Eksi yedi yüz seksen beşe eksi yüz otuz. Evet, <laughs> biraz sıkışık bir yer ama olsun, fena değil. Bizi idare eder. Güneş nerede şu an? Bu arada burası ilk bölümlük yaptığım yer. İkinci bölümde güzel bir yer bulup ev yaparız diye düşünüyorum. Uyumam gerekecek. Şurada demir var mıdır? Ben bu kömürü alırım ya. Tek sıkıntı çevremi göremiyorum ama. Tamam, şunu da alalım. Çok fazla burada durmayalım. Kaybolurum falan şimdi. Bir de suyun içindeki zombinin ismini unuttum ya. Batık mı?
Ne batı? Boğuk çıkar diye korkuyorum. Oh, şunları da toplayalım. Tamam, burası güzel. Etrafı aramaya çıkabilirim şimdi. Ama buranın da ötesinde hiçbir şey yokmuş ya. Denizmiş. Karşıya gideceğiz o zaman. Karşıki dağlarda bir şey bulabiliriz gibi ya. En kötü dağın içini kaza kaza kendimiz bir mağara falan bulmaya çalışırız. Ama öyle de mağaraya düşünce falan çok tehlikeli oluyor ya. Aha tamam, fena değil. Devamı vardır diye düşünüyorum. Var mı? Yok gibi ya. Ah hayır hayır hayır. Biz onu şu an öldüremeyiz. Aslında elimde olan bir demirle kalkan yapabilirim şu an. Aynen kalkan yaptım. Şöyle koyayım. Ulan zombi dur. Tamam, kömür çıktı, çok güzel. E, kömüre seviniyorum artık. Abi bunun arkamızda ne işi var? Of of of, korktum ya. Dur ben buradan bir çıkayım. Şu set yapmadan şöyle çok içerilere girmek istemiyorum. Hemen çıkıyorum buradan. Şöyle biraz daha ilerleyelim o zaman. Ya demir bulamayacağız mı biz ya? Çok mağaraya girmek istemiyorum. Şöyle mağaranın ucunda ağzında demir oluyordu genelde. Mağaralar oluyordu ama doğduğumuz biyom gerçekten çok kötü. Aha karlı biyom. Bak zombi sesi geliyor. Bu kömür de bitmiyor. Karşıma her an her an creeper çıkacak gibi hissediyorum. Karlı biyoma götürüyor oyun beni zorla. Ben istemiyorum abi. Aha demir. Tamam, karlı biyom olurmuş. Şimdi ben bu karda batmam değil mi? Oo bak bak şuraya bak. Dibini göremiyorum. Aa şurada zümrüt var burada. Zümrütü demirle alabiliyorduk bir tek değil mi? Bak bu karlı biyomun aslında şeyi iyiymiş. Madenleri iyiymiş. Şu an yedi demirimiz var. Fena değil. Gece oluyor ve kar başladı. Ben ben dur. Buraya tekrar geliriz ya da çevrede koyun bulup uyumam lazım. Çok sıkıntı bir yerdeyim şu an. Koyun lazım, koyun. Evet, zombiler etrafımı sarmaya başladı bile. Şu bizim ada nerede? Ada karşıda. Creeper'lar, iskeletler, ağaçların üstünden gidiyorum. Burada doğmuyorlar diye biliyorum çünkü. Bizim baraka nerede baraka? Şurada olması lazım. Öleceğim diye biraz korktum. Yalan yok. Bayağıdır oynamadığım için şu oyunu. Abicim dur. Dur. Dur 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 dur. Dur. Dur, ne yapıyorsun, dur. Hah, siz birbirinize takın. Abi dur. Allah'ım ya Rabbim. Hayır. Boğuk da geliyor. Oh. Vallahi çok korktum. Ay. Bekleyeceğim. Sabaha kadar beklerim. Çıkmam buradan. Asla ve asla çıkmam buradan. Şurayı da kapatacağım, ne olur ne olmaz. Aydınlattım şurayı da, bekleyeceğim burada artık. Yapabileceğim hiçbir şey yok gerçekten. Çevremdeki yaratıklar belki gitmeye karar verir. O zaman uyuruz. Demirleri pişireyim o sırada. Ucuz atlattık. Ağlardım. Ölseydim ağlardım. Çünkü yarım saattir kayıttayım. Hatta yarım saati de geçti. Bu zombiler artık horluyor mu? Ne yapıyor?
Çıkar da sese bak şunun. Hadi gidin de uyuyayım ya. Etleri pişiriyorum tekrar, bir de şu derilerden bir ayaklık yapalım. Hem o karlı yere tekrar gideceğim. Ee, bir de şöyle bir pantolon yapayım. Gerçekten çünkü ben setsiz dolanmak istemiyorum. Birazcık setimiz olsun şöyle. Hah, uyuyabiliyoruz, çok güzel. Tamam, yağmurun da durması gerekiyor. Ya bu ölmeyecek değil mi? Baltamın canı yok. Sese bak, çıkarttığı sese bak. Sağıma soluma baktım. Şöyle tak. Tak. Ya arkadan da bir başkası geliyor. Ulan zaten yanarak öleceksin. Git buradan. Tamam. Ah! Ah! Arkadaşlar kafayı yiyeceğim. Bebek zombi yüzünden evi kırdım. O zaman madem ora kırıldı şurayı da kıralım. Bir dekorasyon yapalım. <laughs> Şöyle. Hiç de dışarıdan güzel gözüktüğünü sanmıyorum. Ya bebek zombi. Buralarda mı acaba hala? Şurada bir yerde gölgeleniyor mu yoksa? Neyse böyle kalsın artık, yapacak hiçbir şey yok. Pencere yapabiliriz aslında, biliyor musunuz? Şöyle. Ee, yanıma yatak alacağım. O hatayı bir daha yapmayacağım. Evet, şöyle camı yerleştireyim. Şuralara camla mı dekore etsem? Bakayım şöyle. Pek hoş durmadı gibi ama mecburen kıracağız bu camları. Of vallahi billahi bak o zombi bebek yüzünden buldum ne yapacağımı. Evet, şöyle bir şey yaptım. Şu kısmı açık, şuradan şuraya doğru gideceğimiz için oraya bir tane tekne koyacağım hemen. Şöyle bir tane de teknemiz olsun. Artık o karlı yere gidebilirim diye düşünüyorum. Hadi gidelim. Yemek aldım mı ben yanıma? Yeter ya, bence yeter. Yatağımız da var, tamam. Bu sefer zaten akşam olmasına müsaade etmeden şey yapacağım için çok sıkıntı olacağını sanmıyorum. Evet, karlı biyomu bulduk yine. Ve şurası da bizim maden de herhalde ama akşam oluyor. Bence bekleyelim, uyuyalım, öyle girelim. Yoksa dışarıda yine bir sürü yaratık doğar. Dışarıda doğmasınlar. Gel bakalım. Gelsene oğlum. Ha, sen buradan çıkamıyorsun daha. Ya sen oradan bana vuramazsın. E burada hiçbir şey yokmuş. Ha tamam. Buradan devamı var. Tamam, buraya da baktık. Burada da bir şey yok. Ama keşke bir demir memir bir şey olaydı. Şöyle sola doğru mu gitsek biraz ya? Dur gittiğim yeri unutmayayım da. Neyse etrafta zaten ev yapacak yer ararken demir de buluruz derken güzel bir yer mi bulduk? Buradan düşersem kötü olur. Burada bir şey yok. Karşıya gideceğiz. Hayır hayır. Ama içinde bayağı da bir yaratık olduğuna da eminim. Yer... Aa! Korkutma beni, korkutma beni, korkutma beni, korkutma. Sıkıntı bir yer aslında. Buraya girmesem mi diye düşünüyorum. İki yerde zombi var şu an. Diğeri nerede? İki düşme sesi aldım ben. Herhalde üste düştüğü ses geldi bana. Nereden yiyorum? Nereden yiyorum?
Yarım canım kaldı. Yarım canım kaldı az önce. Boş verin. Demirimiz olmasın. Boş verin. Gerçekten istemiyorum demiri falan. Ben gidiyorum. Demir falan kalsın. Dünya malı dünyada kalır arkadaşlar. Ben gidiyorum. Yarım canım kaldı. Yine susa kaldım sadece. Gerçekten. Uf, sıkıntı. Bu iskeletler var ya, iskeletler çok vuruyor hardcore'da ya. Ben yapamam. Bayağıdır da oynamıyorum minecraft. <laughs> Sonraki bölümlerde toparlamaya çalışacağım. YouTube'dan birazcık video da izliyorum. Şöyle geldik buraya da. Şurada bir teknemiz daha var bizim. Böyle küçük bir baraka yaptım ilk bölüm. Demir aramaya çalıştık. Olmadı, birazcık aksiyona girdik. Neyse, bu bölümün burada sonuna gelelim o zaman. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.